Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün korku oyunu Slenderman'le karşınızdayım. Seyri. Vallahi korkuyorum bu oyundan ama nasıl oynayacağım bilmiyorum. Yürüme sesleri falan geliyor. Şu benim mikrofondan sesi kısayım. Hı. Tamam şimdi oldu. Geç şunları. Şöyle şuradan gidelim. Arkadaşlarla oynayacağız bunun multiplayer'ını. Ama şu an olmuyor. Ne yapalım? Böyle hızlı hızlı gidelim. Vay anasını, otuz F P S çekiyorum ha. Ha, şurada bir tane not var. Bir de kamyonet var. Oradan sonrasını bilmiyorum ben valla. Ne oluyor? Ve sekiz yüz altı yüz yaptım. Karanlık ekran. Pek bir şey belli olmuyor gene. Yani şuranın solunda bir not. Ee, bolca küfür içerir bu video. Şuradaymış lan, o kadar dolaştırdım beni. Ha şu, ha şu, ha. Tamam. Şimdi buradan bak, şurada şey var. Gerilim sesleri de geliyor. Ben oyunun sesini kısayım ya. Allah, açmış. Evet. Şimdi orada Slenderman dayı var. Yokmuş. Lan. Hmm. Slender. Gelme lan. Neredesin? Neyse, bana ne? Buralarda olacaktı. Ama nerede? Burada yok. Abi burada olması gerek ya bu notun. Altıma sıçarım şimdi Slender gelirse. Neredesin? Yok burada. Tamam. Haydi gidelim. Ah, <laughs> gel lan buraya. Gel lan. Al işte. Bu ne şimdi? Yakaladım beni. Ee, bugün Slender bölüm bir bitmiş oldu. Bir tane daha mı çeksem lan? Yok, çekmeyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.